Selam, hoş geldin. Sadece sen değil, o gün geldi, beklenen gün geldi. İşte sevgililer günü. Burada. Sence bu sevgililer gününü nasıl kutlamalıyız? Sence bu sevgililer gününü hediyeyle mi kutlamalıyız? Yoksa sence bu sevgililer gününü es mi geçmeliyiz? Yoksa sence bu sevgililer gününe sadece kendine mi hediye almalıyız? Kafam çok karışık ama merak etme, bütün soruların cevabı sende. Çünkü bu sevgililer gününde yine sen kutlayacaksın. Yani sen olmasan zaten sevgililer günü olmaz. <laughs> Sevgiliye mi ihtiyacım var? Hiç de yok. Şimdi nedenlerini açıklayacağım. Geliyorum. Araştırmalarıma göre kökeni Roma Katolik Kilisesi'ne inanışa dayanan bugün Valentine ismindeki bir din adamı için ilan edilen bir bayram günü olarak ortaya çıkmıştır. Bu sebeple bazı toplumlarda Aziz Valentine günü, yani Saint Valentine's Day olarak da bilinir. Yani anlayacağım, o kadar da kasmamak lazım diye düşünüyorum. Tabii ki de her şeyden önce efendim artık bu kadar yakınlaştığımıza göre sizi tanıyalım değil mi? İsim, soy isim, yaş, boy. Bilmiyorum neden sordum. Aa, hediyelere göre galiba. Aa, peki o zaman e, tam olarak ne iş yaptığınızı, mesleğinizi öğrenebilir miyim? Öğrenci. Okey, okey, tamam, anladım. Okey, süper. Tamam, bunlar sizinle ilgili aldığımız bilgiler doğrultusunda size önemli bir hediye e, sunacağız. Fakat ondan önemlisi ne biliyor musunuz? Hediyenin kime gideceği. Evet, onun için hemen geliyorum. Evet, ben geldim şimdilik. <laughs> Hemen defterlerin elimde. Çünkü biliyorsun, sevgili insanı mutlu eder, mutlu eder fakat kırar, kırdıktan sonra da ölüme bile sürükleyebilir. Acaba sen bunu gerçekten kendine yapılmasına izin verebilir misin, verilemez misin şimdi? O yüzden ben de defterlerin, bu defterlerin içinde ne yazıyor biliyor musun? Sevgiliden önce, sevgiliden sonra. Yani eğer ki bir insan seni mutlu ediyorsa ne güzel, ne kadar harika bir ilişki yaşıyorsun demektir. Fakat aa, bu önceki, ondan önceki hayatın, ondan sonraki hayatından daha iyisi. O zaman ne yapıyoruz? Bunu, bunu atıyoruz. Yenisini alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Çünkü unutma, sevgilin seni mutlu ediyor olması lazım. En önemli şey bu. Tamam, ben biraz daha açabilirim sana, geliyorum. Bizde örnekler bitmez tatlım. Mesela sevgililer günü geliyor diye sevgilin tuhaf mı davranıyor? Sana sürpriz yapamayacak kapasite mi mi? Yoksa seni heyecanlandırmıyor mu? Ya da düşündüğün şeyi almayacak diye sen onu mu artık sevmeyeceksin? Bunu sen kendine sorduğunda gerçekten onu sevmediğini mi anladın mesela? Yoksa çok mu materyalistsin? Yoksa yoksa yeni dünya seni de mi işledi? Sen de mi? Sen de mi artık onlar gibisin? Yoksa o da mı artık onlar gibi? Kimler kimler gibi artık biraz karıştı. Fakat en önemli şeylerden bir tanesi gerçekten Deep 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 down. Like this. Like deep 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 down ne hissediyorsun? Yani en derininde ona olan sevgi nedir? Saf sevgi mi yoksa materyalist o sevgi mi? Bunların cevabını vermeden önce iyi düşünmen lazım. Bir de şöyle bir şey var. Onu da hemen söyleyelim. Ama tabii ki de onu da buradan bilgileri alıp <laughs> geliyorum. Oh my god, ben beni sevsin, bana hediye alsın, bana baksın. Um, yani ben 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 tamam mı? Ben ona bir şey almayayım. O bana e, kendi bütçesinden otuz kat daha yüksek bir şey alsın ve bu beni mutlu etsin. Onun e, ne kadar zor durumda kaldı beni gerçekten ilgilendirmez. Um, ama ben yani eğer ki bana güzel bir şey almazsa o zaman ben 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 You know what? Ne söyleyeyim biliyor musun? Böyle bir insan zaten biraz zor. Sorry. Böyle bir insan çok zor ama böyle biriyle berabersen ve farkında değilsen daha da zor söyleyeyim. Ee, okay. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz, artık hediyelerden bahsediyoruz. Sonuç olarak iki insan bir araya gelmiş, sevgili olmuşlar ve Valentine's Day gelmiş ve onlar da birbirlerine hediye alıyorlar. O yüzden ee, tamam, artık o ikinci boyuta geçebiliriz diyorum ve hemen geliyorum. Evet, mesela ona uh, experience alabilirsin. Yani sinema bileti alabilirsin. Ee, sevdiği bir konser varsa ona götürebilirsin. Ee, ya da ya da ya da düşünelim düşünelim. Ne bileyim, müze falan böyle bir entel dantel bir şeyse müzeye götürebilirsin. Experience işte, oh my god. Diyet, diyet gitti. Başka ne oluyor? Fast olduğu için hızlı yemem gerekiyor galiba ama galiba yiyemeyeceğim. Başka experience olarak aklıma pek bir şey gelmedi. Ama bunlar bence seni götürür gibi geldi. Haklı. Ya da Barbie alabilirsin. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Imagination. Life is your creation. You can brush my hair, undress me anywhere. <laughs> Okay. Uh, Barbie alabilirsin. Neden olmasın? Bu arada Barbie'nin ikincisi geliyormuş mu? Mu? Acaba bilmiyorum yani. E, ben sana soruyorum, sen bana soruyorsun, sen bana soruyorsun, ben sana soruyorum. Yani neyse, umarım geliyordur bu arada. Ben inanılmaz hoşuma gitti. Sevmeyenleri anlamıyorum, kalpsizler. Neyse, okey. Uh, okey. Barbie, Barbie de güzel bir tercih oldu gibi geldi bana. Sence? Okey. Bye. Makyaj, makyaj diğer bir seçenek. Mesela setting powder. Karar mekanizmanı değiştirecek ve seni bambaşka birisi yapacak. Düşünsene böyle bir e, sihirli bir sprey olsa ve biz sıksak ve gerçekten çiftler arasında e, bir anda karar verme şeyi olsa, yani yalan söyleyen çiftler belli olsa nasıl olurdu? Harika olurdu. Bilmiyorum kim kapıyı açtı ama <laughs> önemli değil. Bence böyle bir sprey yapılmalı diye düşünüyorum. Ya da nasıl söyleyeyim, biraz daha içe dönülmeli ve gerçekten doğru insan olup olmadığı İçine sorulmalı. Bilmiyorum. Şu ana kadar dinlediğim bütün ayrılık hikayelerinde yani o bu şu bu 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 bütün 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 arkadaşlarımın dinlediğim hikayelerinde tek bir gerçek var. O da savaşmayı unutmuşlar. Sen de mi savaşmayı unuttun? Yoksa savaşılması gereken insanlar savaşmıyor da o yüzden mi sen de savaşmıyorsun bilmiyorum. Ya da bu spreye mi ihtiyacım var? Hangisi? Peki. Okey. Çok da düşünmemek lazım. Anda yaşamak gerekiyor diye düşünüyorum ama e, eğer ki e, sevgiline bir hediye daha almak istiyorsan bence bu en güzeli. Hemen geliyorum. Bence bunlar efsane oldu. Sen ne diyorsun? Çikolata. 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 Bence bu işin en eğlenceli şey. Yani eğer çikolata varsa okey ama eğer çikolata yoksa no. Ya da çikolata varsa, çiçek varsa okey. E, çikolata yoksa okey. İkisi de olmalı ya. Çiçek, çiçek, çikolata diye boşuna dememişler. Çiçeğin çikolatanı al gel istemeli. Okey. Ee, peki ee, hangisini istersin? Burada bu, bu renk var bilmiyorum. Buna sarı diyelim. Ee, mavi, kahverengi, yeşil, sarı, mavi, kahverengi, yeşil. Bunlar neden bu kadar az kalmış acaba diye düşünüyorum şu anda. Ben yemedim. Üstün yemedi. Kim yedi? Ee, galiba ben yedim. <laughs> Neyse, sarı, mavi. Ee, ne demiştim ben? Kahverengi, yeşil, sarı, mavi, kahverengi, yeşil. Okey, peki. Harika. Ee, bunlardan hangisini yemek istersin? Which one? Which one? Milk chocolate benim için var ya, dark chocolate. Milk chocolate in. I don't know why, why ama öyle. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle yani kalbimden çok çok bağlandığım bir şeydir benim milk chocolate. O yüzden eğer e, istersen sana vereceğim. Hazırsan. Okey, okey. Ağzın sulandı şu anda. Merak etme. Bu milk chocolate senin moralini yerine getirecek. Aç ağzını bakalım. Okey, okey. Kaçıralım, kaçıralım. Hop, hop. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, evet. Şu ana kadar geçti. Harika. Peki süper. Çikolatalar tamam olduğuna göre galiba artık veda vakti geldi. Umarım bu sevgililer gününde her sevgililer günü olduğu gibi kalpten candan insanlarla beraber kutlayacağım bir sevgililer günü olur. Bu arada eğer evliysen ve sevgililer gününü kutlamıyorsa kocan, okey. Ee, e, ve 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 tabii ki de her şeyden önemlisi ise gerçek sevgilinin kendinin olduğunu unutma. Ama bunu e, nasıl söyleyeyim, çok da bencil olarak değil de yani sevgilin yoksa da ama varsa da ama neyse, biraz galiba kafam karıştı. Çünkü e, buraya öyle çiftler geliyor ki böyle beynim gidiyor ama sonra tekrar geri geliyor ama sonra bazen başka çift geliyor ve bazen yine gidiyor, sonra tekrar geri geliyor. I don't know nasıl oluyor ama böyle oluyor.
Neyse tamam peki. Ee, galiba ben gidiyorum. Sevgiler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Okey, sarılamadık. Peki hoşça kal. Bye.
Tuttum. Tutamadım. Tutamadım.